Yaşın kaç kardeşim, sen bizim anamıza bacımıza sövüyorsun. Yaşın kaç?
Allah Allah. Bilmiyorum ki ben.
Allah Allah, bilmiyorum ki ben.
Unuttum kanka.
Aşağıda fidliyorsun.
Oğlum ben unuttum.
Biz sana ne dedik? Kastırma şu adamı dedik değil mi?
Amına koduklarım. Genge gelmiyorsun. Sıfır genge oyun oynuyoruz. Tövbe tövbe.
Daha demin dediğin kelimeyi tekrar söyler misin?
Kanka DC geldi.
Kanka değilim ben, senin kankan değilim.
Bir dakika dur dur. Ona bak ya.
Bok gibi oynuyorlar, tamam mı? Adamları full kastırmışlar. Oraya gank gitsek öleceğiz. Ki karşı takımın da ormanı hiç gank gitmedi. Ki ben ormanda değilim, ben üst koridorum. Gank gelmediniz diyor. Bu çocuklar, bu veletler bize küfür ediyor oyunda. Yani biz bu durumdan acayip şikayetçiyiz. Ben sırf bunu yaymak için, yani nasıl diyeyim, sırf bunları ders görsün diye bunu YouTube'a falan atacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Sizin de yapmanızı istiyorum açıkçası.